Herkese merhaba. Bugün bir Netflix Türkiye yapımından bahsedeceğim. Video iki bölümden oluşacak. İlk kısımda spoilersız şekilde biraz diziden bahsedeceğim. Ve aslında sanırım diziyi neden izlemeniz <laughs> gerektiğinden bahsedeceğim. İkinci kısmında da spoilerlı bir şekilde tabii ki karakterlerinden hem bahsedeceğim hem de kendi diziyle ilgili yorumlarımdan, kendi deneyimimden bahsedeceğim aslında. Çok uzatmak istemiyorum, o yüzden hemen başlayacağım. Dizimizin ismi Bir Başkadır.
Bastırdığımız, ortaya çıkaramadığımız, çevremizle, en yakınlarımızla, kendimizle bile açıkça rahatlıkla konuşamadığımız, yaşayamadığımız duygular var. Hepimizde, tüm insanlarda.
Diziyi Berkun Oya yazıp yönetiyor. Senarist ve yönetmen aynı kişi olduğunda bence ortaya tam olarak yapılmak istenen iş çıkıyor. Ama öbüründe çok öyle olmayabiliyor. Yani senaryo güzel bile olsa bazen yönetmen senaristin açısından bakmıyorsa, o gözle görmüyorsa hikayeyi, daha farklı bakıyorsa ortaya daha başka bir iş çıkıyor. O yüzden bence senaristle yönetmenin aynı kişi olduğu filmler, diziler genelde daha iyi oluyor bence. Aslında dizi izlemek gibi değil de daha çok film izlemek gibiydi bence. Yani ben film izliyormuşum gibi geldi. O yüzden yanlış görürse dizi yerine film diyesim geliyor. Sanki böyle filmi bölmüşler ve aslında totalde bir film izliyorsun da işte parça parça izliyorsun gibi hissettirdi bana. Net bir şekilde ha, şunun hikayesini anlatıyor diyebileceğim bir hikaye yok ortada. Aslında zaten karakterlerin hayatına dahil olduğumuz bir hikaye var. Yani şu karakter çok baskındı ve biz o karakterin hikayesini izledik diyebileceğim bir karakter yok dizide. Yani öyle bir hikaye yok. Daha çok şey gibi, biriyle tanışmak gibi bence diziyi izlemek. Çünkü mesela biriyle tanışırsın ve başta biraz soğuk görünür, ne bileyim daha mesafeli durur ama zaman geçtikçe onu tanımaya başlarsın. Nasıl hayatı olduğunu öğrenirsin ama çok detaylı da bilemezsin ya. Tam olarak öyle bir dizi zaten. Yani insanları tanıyorsun, onlarla aynı ortama giriyorsun ama tam olarak iç dünyalarını sana yansıtmıyorlar. Hikaye fazlasıyla gerçekçi bence. Yine mesela bazı eylemlerinin tam olarak sebebini söyleyemezsin dizi bittikten sonra. Sanki böyle onların gezdiği yerlerde kameralar var ve ben onları izliyorum. İzlediğim kadar biliyorum. Detayını bilmiyorum. Çok fazla bize detay vermiyor. Onları gerçekten gerçek hayatta gördüğümüz gibi tanıyoruz. Yani o insanlarla tanışsan da zaten bu kadar tanıyacaksın. Bu kadar sürede, bu kadar vakit geçirerek ancak bu kadar tanıyabilirsin. Yani kimse sana durup dururken kendi hikayesini anlatmaya başlamıyor dizide. O yüzden de çok gerçekçi. Hikaye farklı sosyoekonomik çevreden insanları bir araya getiriyor. Aslında onların hayatının birbirine dokunan kısımlarıyla birlikte hepsiyle tanışmış oluyoruz. Ve aslında o bütün farklı zannedilen ya da sınıflandırılan o insanların aslında benzer problemlere sahip olduğunu, birbirlerine ne kadar çok benzediklerini, bir de aslında şunu da anlatıyor. Birilerini eleştiriyoruz, birbirimizi eleştiriyoruz ama aslında eleştirdiğimiz şeyleri biz de yapıyoruz. Hatta karşımızda eleştirdiğimiz şey direkt olarak kendimiz. Karakterlere kendini savunma hakkı tanıyor. Kimseyi tutmuyor hikaye. Yani sen haklısın, O haksız, o doğru, bu yanlış gibi bir şeyi dikte etmiyor hiçbir şekilde. Sadece bizi o duruma, o hayatlara dahil ediyor. Zaten direkt olarak bir Türk hikayesi. Gerçekten bizim toplumu anlatan bir hikaye. Bizim aslında farklılıklarımızla birlikte ne kadar çok birbirimize benzediğimizi gösteriyor. Ön yargıları kırmaya çalışıyor. Bunlar dışında tamam dizi günümüzü anlatıyor ama nostaljik havası da var dizinin. Dizinin öyle çok hızlı bir temposu yok ama kendi içinde temposu zaten var. Yani sıkmıyor insanı. Sabırsız bir izleyiciyim diyorsanız eğer. Ben çok Netflix'in çıkardığı tarzda dizileri de çok sevmiyorum normalde ama ben de sabırsız bir izleyiciyimdir birazcık. Ama bunu izlerken hiç şöyle sabırlı olmam gerekiyor diye düşünmedim. Aksine çok keyifli izledim. Yani zannetmiyorum ki siz de sıkılarak izlersiniz. Yani sabır gerektiren bir dizi değil. Bence kesinlikle yormuyor hatta. Aslında fragmana bakıldığında biraz yoran bir hikayesi var gibi görünmüştü bana. Daha dramatik. Yine dramatik hikaye ama melankolik değil. Yani bütün bir diziye melankolik bir hava koymamışlar. O çok güzel. Mesela ben bir şey izlerken melankolik bir hava olsun istemem. Çok hoşuma gitmez izleyici olarak. Ama bunda dramatik bir hikaye anlatılmasına rağmen sizi bir melankoliye çekmiyor hikaye. Bu muazzam bir şey. Mesela Queen's Gambit'i de sevmiştim ama bana melankolik gelmişti açıkçası. Mesela bu hikaye bana hiç melankolik gelmedi. Aksine hatta dizi bittiğinde böyle huzurluydum ya, hiç kendimi kötü hissetmiyordum. Bence çok başarılı bu. Instagram'da beni takip edenler görmüşlerdir. Orada da paylaştım zaten. Daha ikinci bölümde dizinin Netflix'teki nadir kaliteli işlerden olduğunu söyledim zaten. Tabii sonra ne oluyor bilmiyorsun. Bazen diziler iyi başlıyor ama kötü gidiyor. Başladığı gibi devam eden, o çizgisini koruyan bir dizi. Bence kesinlikle izlemelisiniz. Ben çok beğendim. Dizinin özellikle en çok beğendiğim şeyi kesinlikle diyalogları. Özellikle T V dizilerinde, gerçi Netflix dizilerine de bakarsanız öyle fark yok. Diyaloglar çok kötü. Hiç gerçekçi değil. Gerçekten diyalog problemimiz var bizim. Ve bunu hep söylüyorlar zaten. Şu an ben de söylemiş <laughs> oldum. Ama çok bariz şekilde diyaloglar rahatsız ediyor. Kulağını tırmalıyor insanın. Bu dizide diyaloglar muhteşem şekilde gerçekçi. Bir de ya şu çok güzel. Bazen insanlar aralarında olan problemi direkt olarak o problemi konuşarak o problemden bahsetmezler. Başka şeyler üzerinden anlatmaya ya da başka şeylerle birlikte paylaşımda bulunmaya çalışırlar. Bu dizide de o karakterlerin, aslında bizlerin bunu nasıl yaptığımızı çok güzel anlatmışlar diyaloglarla. Diyaloglar muazzam. Evet, artık spoilerlı kısma geçebiliriz. Eğer diziyi henüz izlemediyseniz bundan sonrasını izlemeyin. Yani bundan sonrasını diziyi izledikten sonra izleyin. Çünkü dediğim gibi spoiler vereceğim. Her şeyi söyleyeceğim. Çok keyfiniz <laughs> kaçar.
<laughs> O yüzden bundan sonrasını sonra izleyin. Evet, sadece dizi izleyenlerle baş başa kaldıysak başlıyorum. Şöyle bir şey olacak bu videoda. Tam karakterleri yine anlatacağım. Ama bazı eylemlerin arkasındaki sebepleri tam olarak ya işte şu yüzden yaptı bunu diyemeyeceğim yerler olacak. Çünkü karakterlerin içine o kadar girmedik. Zaten amaç bu değildi. Dizideki bütün karakterler önemli olduğu için hepsine yakın yaklaşabileceğimiz kadar, aslında gerçek hayatta yaklaşabileceğimiz kadar yaklaştık. E, olayların iç yüzünü de zaten böyle biriyle tanıştığında hemen öğrenmezsin. Biraz zaman gerekir. Bu da aynı öyle oldu aslında. Yani bazı şeylerin sebebi tamam açıklanabilir ama bazı şeylerin sebebini gerçekten onları tanımışım gibi olduğu için çok net söyleyemeyeceğim. Dizi Meryem'in psikiyatrist olan Peri ile ilk seansıyla başlıyor. Yani ilk seansına katılmasıyla başlıyor. Ve yani orada konuşuyorlar falan ama Meryem çok derdini anlatmak peşinde değil yani başka şeylerden bahsediyor. Bir de mesela arada sessizlik olduğunda o sessizliği bozup böyle saçma sapan şeyler anlatıyor. Orada aslında konu kendine dönsün istemiyor. Zaten bu konuda özgüvensiz, özellikle Sinan Bey <laughs> konusunda. Sessizlik onu rahatsız ediyor ki özgüvensiz olduğu için. Yani orada bir sessizlik olması, normalde zaten çok böyle özgüvenli bir karakter değil Meryem. Hele de o konumda, o durumda şey gibi aslında spotlar onun üstündeyken özellikle ona dikkat, pür dikkat bir şekilde karşısındaki onu dinliyorken tabii bunlar rahatsız oluyor ve o sessizliği bozmaya çalışıyor. Konuyu kendi üzerinden çıkartmaya çalışıyor. Yani beni konuşmayalım. <laughs> Aslında istemiyor değil. Ama ya işte o an onun için konuşabilecek cesareti yok o yüzden. Zaten Meryem konuşurken de söyledi, bayılma problemi yüzünden gelmiş ve genelde yok işte nişana gittiğinde, birinin düğününde, istemesinde, sözünde öyle bir şeylerinde <laughs> bayılmış. Hep böyle şeylerde bayılıyor zaten. Finalde de öyle oldu. Bir şeyi var ama neyi olduğunu anlamadık. Çünkü henüz açamadık terapistine. E biz de o yüzden hikaye dahil olduğumuz için biz de o kısma daha gelemedik. Yani neden bayılıyor? Daha doğrusu tamam evlilikle ilgili bir hassasiyeti var ama bu hassasiyetin nasıl başladığı, temeli nereye dayanıyor, neyler bunu tetikliyor, onları bilmiyoruz. Ha belki mesela şöyle bir şey olabilir. Evlenmek istediğini söylüyor ama belki de aslında istemiyor, korkuyor, ondan bayılıyor olabilir. Ya da tam tersi. <laughs> Hani çok istiyor ve olmadığını düşünüyor belki. Meryem tabii bastırılmış bir kadın. Özellikle evde yaşadığı ortamdan dolayı. Yani bir şey düşünme fırsatı verilmiyor Meryem'e zaten. Her şeyi hocaya danışıyorlar. Hocaları onların aslında ya peygamberi gibi gerçekten. Hani onlara danışıyorlar. Her şeyi ona soruyorlar falan. Hani kendi başına karar vermiyorlar. Yasin de öyle çünkü. Yasin de kendi başına karar vermiyor. Adamın ismi Yasin değil mi? <laughs> Evet Yasin. Bence tam olarak birey olamamışlar. Kendi hayatlarını kendileri kurmamışlar. Dış etkenler hep etkili olmuş. Hep başkaları karar vermiş. Yani kendi başlarına karar vermeleri zor olduğu için bir ihtiyaç hissediyorlar tabii. Bir üst beyin, bir danışacak insan ne yapsalar, ne hareket yapacaklarsa hepsini hocaya soruyorlar. Şimdi bastırılmış bir karakter olduğu için yani etrafından bastırılmayı öğreniyor. O da aynı şekilde ne yapıyor? Kendi duygularını bastırmaya başlıyor.
Kendi duygularından haberi yok maalesef. Sinan'ı beğeniyor, ondan hoşlanıyor. Ama bunun kendisi de farkında değil tabii ki. Daha doğrusu farkında olmamaktan çok bunu kendi kendine bile itiraf edebileceği bir diyaloğu yok kendisiyle. O yüzden de Peri ona bir soru sorduğunda o soruyu geçiştiriyor. Çünkü aslında o soruya kendisi de cevap veremiyor. Kendi cevap verse belki orada o cevabı verebilecek. Ama kendi de cevabı bilmiyor zaten. Bir de mesela Sinan'ın kim olduğunu falan sordu. Baş cevap vermedi. Sonra şey dedi Sinan'la ilgili, işte yatağını bile ben yapıyorum, işte ütülerini ben yapıyorum falan. İlk önce yatağını söyledi. Çünkü aslında içinde bastırılmış bir arzu var Sinan'a karşı. İlk cümlesi bu oldu. Peri sonra Sinan'la ilgili biraz daha konuşmaya çalışınca, biraz diretince hemen karşı atağa geçiyor. Aslında şöyle oluyor. Sinan konusunda Meryem zayıf noktası Sinan şu an onun. Ona karşı bir ilgisi olduğu için. Ve oraya dokunuyor Peri. Kendini korumak için karşı tarafı aşağı çekmeye çalışıyor ki sen benim zayıflığımı görme. Yani öfkeyle onu bastırıyor. Bunu kimden öğrenmiş? Tabii ki abisi olan Yasin'den öğrenmiş. Çünkü Yasin de aynı şeyleri yapıyor. Ne zaman kendini zayıf düşürecek, zayıf yap. Aslında zayıf düşürmek değil bu ama insanlar onu zayıf göreceğine inandığı an sinirli çıkıyor. Asabiyetle onu bastırmaya çalışıyor. Sonra Peri'nin Meryem'le yaptığı terapide söyleyemediklerini, Meryem'le ilgili düşündüklerini kendi terapisti olan Gülbin'e anlatırken görüyoruz. Ona karşı ne kadar ön yargılı olduğunu görüyoruz. Ve şöyle bir karakter Peri zaten. Karşı tarafı kendinden aşağıda bir yere koyuyor özellikle. Çünkü zaten sonra Hazal diyor yanlışlıkla ama Hazal kim onu bilmiyor bile yani. Sonra annesiyle konuşurken hatırlıyor. Aa diyor, eski çalışandı. Yani kendi evine gelen gündelikçi gözüyle bakıyor ona. Aşağıda görüyor onu. Öyle bir sınıfa koymuş onu. Kendi daha üst bir sınıfta. Aslında bundan kendi de şikayetçi. Yani farkında bunun. Ama bunu değiştirmekte tabii ki zorlanıyor. Ama şöyle bir durum var. Yani aslında benzer şeylere inanıp benzer eylemleri yapıyorlar. Sadece isimleri farklı. Ve kendince Peri'ye göre ait olduğu sınıflar farklı. Yani esas Peri'nin sıkıntısı bu. Onu başka bir sınıfa koyup kendini başka bir sınıfa koyması. Yoksa eylemlerinde çok bir fark yok ikisinin de. Gülbin'e şey diyor ya, ben ona karşı öfke hissediyorum diyor. Çok güzel buldum ben. Yani bayıldım hatta öfke hissettiğini söylemesine. Çok samimi ve çok gerçek bir şey bu. Bence mesela Meryem sonraki terapiye gelmezdi. Ama Sinan'ın konusunu konuşmak istediğini söyledi ve hocaya anlatma falan dedi ya. Bir şekilde oradan yakaladı bence. Gülbin Peri'ye çok kızdı. Yani Peri'nin tepkisine Meryem'e karşı bu kadar aşağılayıcı ve hani sınıflandırıcı bir şekilde yaklaşmasından çok rahatsız oldu. Şimdi terapi içinde terapi var. O terapinin de başka biriyle paylaşıldığını görüyorsun. Çok iyi yani aslında o da fikrini. Herkesin fikrini duyuyorsun bu sayede. Aslında Gülbin Peri'ye kızıyor. Yani yanlış yaptığını söylüyor. Ama kendisi de aynı şeyi yapıyor. Peri'ye kızarken Peri'yi başka bir sınıfa koyuyor. Peri Meryem'i bir sınıfa koydu ya mesela. Aynısını Gülbin de Peri'ye yaptı. Totalde hepsi bunun yanlış olduğunu biliyor ama aynı şeyi kendileri de yapıyorlar. Ve şunu görüyorsun, farklı olarak adlandırdığımız insanlarla aslında birlikte yaşıyoruz, iç içe yaşıyoruz. Ve onları tanıdıkça ancak o kadar da farklı, zannettiğimiz kadar farklı olmadığını görüyoruz. Ve Peri'nin kendisinden farklı olarak adlandırdığı, öyle gördüğü Meryem'le kendi terapisinde verdiği reflekslerin aynı olması da çok iyi. Mesela Meryem'i işte otobüsü bahane ederken görüyoruz. İşte geç kalacağım falan derken hani kendisiyle ilgili bir soruyor. Onları bahane ederek konuyu değiştirmeye çalışıyor. Peri de işte senin sonra hastan vardır falan diyor mesela. Aslında aynı şeyleri yapıyorlar. Aynı refleksleri gösteriyorlar. Meryem Sinan'a gittiğinde işte Gülbin'le karşılaşıyor. Gülbin ismini söylüyor falan. Sonra Sinan ona günaydın Meryem diyor. O da Gülbin diyor. Çünkü o an Gülbin olmak istiyor. Onu kıskanıyor. Gülbin'in yerinde olmak istediği için orada Gülbin'in ismini söylüyor refleks olarak. Meryem Sinan'ın annesi gibi aslında. İşte yemeklerini yapıyor, ütüsünü falan temizliğini yapıyor. Sonra gidiyor. Aslında annesi gibi. Sinan çok derin bir yalnızlık hissediyor ve anne rolünün eksikliğini muhtemelen eskiden beri yaşamış. O yüzden de onu tamamlayabilmek için etrafında hep bir kadın olsun istiyor. Yani kadın enerjisine ihtiyacı var o adamın. Gerçekten var. Ama işte bunu başka şeyleri bahane ederek kadınları yanında tutmaya çalışıyor. E ne bahane edecek? Adam bir şey konuşamıyor gerçekten. İşte cinselliği bahane ediyor. O şekilde kadını yanında tutmaya çalışıyor. Adam yalnız uyumak bile istemiyor. Yani yalnız olmayı istemiyor zaten. Yalnızlıktan çok şikayetçi. Ama ilişki kurabilecek cesareti de yok. Çünkü ilişki nasıl kurulur muhtemelen bilmiyor. Neden bilmediğini bilmiyorum. O kadar göremedik çünkü. Ama annesiyle arasının kötü olduğuna, kötü derken şöyle, annesiyle oturup bir şey konuşamıyorlar. Onu gördük. O yüzden de adam bir kadınla nasıl konuşulabileceğini annesinden öğrenemediği için hiç öğrenememiş. İletişim kurmayı bilmediği için ilişki kurmayı da bilmiyor. Ama o yalnızlığını bastırması lazım bir şekilde. Bence Sinan çok isterdi sağlıklı güzel bir ilişki kurabilmeyi, çok isterdi. İstemediğinden değil yani. Ama işte yapabilecek cesareti yok. Olsa da zaten nasıl yürütebileceğini bilmiyor. Bir yerde mesela rüyasında da Meryem'i gördüm. Meryem'in geldiğini falan. Meryem dediğim gibi Meryem annesi olduğu için orada anne rolünü tamamlayan kişi onun için Meryem. Zaten Meryem de onu yapıyor. Yani o da anne rolüyle ona yaklaşmaya çalışıyor belki Sinan'a. Yani bazı insanlar var ya böyle anne gibi sever.
Sanırım Meryem de öyle biri. Ruhiye vicdanıyla bir hesaplaşma içerisinde ve yüzleşmekte çok zorlanıyor. O yüzden bir bunalımda. Ruhiye'nin bir rüyasını görüyoruz. Birlikte piknikteler kocası Yasin'le birlikte. Sonra bir yere gidiyor falan. Sonra geri geliyor. Boynunda öpücük izi var. Aldatıldığını düşünüyor. Yani hiç görmedik, hiç öyle bir şey söylemediler ama bence zaten Yasin onu aldatmadı hiç. Yani zannetmiyorum. Ha, ama orada aldatma olarak gördüğü şey şuydu bence. Sevgisini, ilgisini, alakasını karısıyla paylaşmıyor. Başka insanlarla paylaşıyor. Kendisini eşiyle paylaşmadığı için kadın yine de kendini aldatılmış ve yalnız hissediyor. Yani yalnız bırakılmış. Çünkü orada da adam onu gitti yalnız bıraktı orada. Kimsesiz olan tenha bir yerde tek başına bıraktı onu ve başka şeylerle, başka insanlarla ilgilendi. Muhabbeti başkasıyla paylaşmak, aldatmak değil ama bu da kadın için bir aldatılma gibi bir his. Peri soğuk ve mesafeli biri, öyle durmayı seçiyor. Çünkü eleştiriye açık değil. Başkası tarafından eleştirilmekten hoşlanmıyor. Ve eğer o karşısındakiyle mesafeyi aşarsa eleştirileceğinin farkında. Bu yüzden buna maruz kalmamak için mesafeli ve ciddi olmayı tercih ediyor. Aslında yaptığı şeylerin farkında. Daha doğrusu yaptığı şeylerin ne olduğunu, ne demek olduğunu farkında. Ama bunları kabul etmek istemiyor. Yani karşısından böyle bir şey geldiğinde ya evet ben de böyle yapıyorum, benim de yanlışım bu demek istemiyor. Başkası karşısında bunu kabul etmek istemediği için mesafeli. Farkındaysanız saçı bile hep toplu. Yani gergin bir şekilde hep topuz. Yalnızca daha böyle kendini aşmaya başlayınca topuz yerine at kuyruğu seçti bu sefer. Saç modelinden bile kadın resmiydi yani ciddiydi her zaman. Mesela dedi ya ben oturup Türk dizisi mi izleyeceğim falan dedi. Yani neden izlemeyesin ki? Yani senin gibi insanlar izlemez. O yüzden mi? Yani öyle düşünüyor çünkü yani benim klasmanımda insanlar Türk dizisi izlemez. <laughs> Öyle düşünüyor. Ve o yüzden zaten izlemiyor. Ve sıkıntı da buradan çıkıyor. Kendine göre bir sınıf oluşturmuş kafasında ve kendini o sınıfa mensup olarak görüyor ve o sınıfa uymayacak bir şey yapmamaya çalışıyor. O yani o mensup olduğu sınıfa göre yaşamayı tercih ediyor. E, halbuki bu sınıfı kendisi yaratmış kafasında. Meryem'den neden haz etmiyor? Hem zaten onda aşamadığı bir şeyi tetikliyor. Hem de Peri Meryem'i bir sınıfa koydu ya, daha aşağıda gördü. Ama ona rağmen Meryem'in Peri'nin sınırlarını aşabileceğinin farkında ve biraz bunu kıskanıyor belki. Tabii bir yandan kendini de görüyor bence. Bazı kaçmalarında, işte konuşmak istememesinde, konuyu değiştirmeye çalışması, başka şeylerle ilgilenmeye çalışması tamamen kendisi çünkü. Bunlar onu rahatsız ediyor, batıyor ona. Kendince çiğ halini görüyor. Yani daha çıplak, daha kendisi olan halini görüyor Meryem'de ve bundan rahatsız oluyor. Çünkü o giyindi, o bir sınıf giydi üstüne. Yani şu an o giyinik, bir sınıf giymiş. Ve o kendinde sınıf giymemiş o hali, o çiğ hali kendince Meryem. O yüzden ondan rahatsız oluyor yani. Yasin karşı tarafa zarar vermek için çıkmıyor yola. Yani Yasin agresif Halleri, o agresif sinirli çıkışları genelde kendini, kendi kimliğini kapatmak için. Yani o duygusal bir yanı var çünkü. Kendince onu güçsüz olarak görüyor ve onu ortaya koymak istemediği zaman özellikle ya da çok fazla bir şey paylaşamayacağı zaman o agresif yanıyla bastırıyor bunu. Yani karşı tarafı bastırıp onun konuyu geçiştirmeye çalışıyor aslında. Gülbin'in ablası agresif bir şekilde karşı tarafa bir şeyi dayatmaya çalışıyor. Bir, bir şey dayatma peşinde yani gerçekten. Ama mesela o, o kadını çok az gördük. O yüzden hani bunun sebebi nedir, ne değildir ona bir şey söyleyemeyeceğim. Mesela o karakter çok zor değişir. Kolay kolay çünkü hatasını kabul etmez. Görmediğinden değildir ama kolay kolay ya ben de şunu da yanlış yapıyorum diyebilecek bir karakter değil gibi göründü. Dıştan bir şeye açık değil, fikirleri çok sabit ve onun dışına çıkabilecek gibi durmuyor. Kötü olduğunu bilse bile ben bu fikirdeyim, bunda kalacağım kafasına biri gibi göründü bana. Yasin de bir yandan işte güçlü erkek algısına uyması gerektiğine inanıyor. Ama özünde duygusal da bir insan ve kendisi de kararsız kalabilir. Çok normal. Ama işte bunları gösteremeyeceği için agresif olarak güçlü görünmeye çalışarak bunları bastırıyor yani. Bir de bu arada Yasin'de şöyle bir özellik de var. Mesela bir şeyler anlatıyor. Normal işte şuraya gittim buraya gittim falan gereksiz böyle bir şeyler anlatırken sana bakabiliyor, seninle konuşabiliyor. Ama esas meseleyi anlatırken, dile getirirken genelde konuştuğu kişi odada değilken ya da arkası dönükken, göz teması kurmuyorken söylüyor. Köye gideceklerdi. Sonra orada tartışıyorlar falan. Sonra kız müzik açıyor. Meryem işte hadi oynayalım falan diyor. Aslında işte bu sansür. Acılarımızı sansürlüyoruz ama sen bir acıyı sansürlersen, onu yaşamazsan o acıyı yok etmez ki. Onu yaşamak zorundasın. O an onu deneyimlemek zorundasın yani. Başka bir çıkarın, başka bir kaçışın yok. Yok saymakla yok olmaz acılar. O an sen o müziği açtın diye her şey geçti mi? Tabii ki geçmedi. Ya da geçecek miydi? Hayır, geçemez zaten. Yani o an ikisinin de bir durup belki düşünmesi gerekiyordu. Ama işte onu bile sansürlüyoruz yani. İşte müzik açarak, gülerek, yok ya öyle demek istemedi falan diyerek belki, geçiştirerek, çok önemsemeyerek. Biriyle konuşamadığın problemi insanlar gidiyor işte sigarayla, alkolle paylaşıyor. Sen onunla paylaşamadığın için bunu muhtaç kalıyorsun zaten. Yani aslında yine de temelde her şey iletişimsizlikten çıkıyor. Ruhiye sonra çocuğu İbrahim'le birlikte köye gitti. Çok ağır bir şey sonuçta yaşadı. Ve yani onu aşamaması şimdiye kadar zaten normal. Ama işte bu noktada artık bir yüzleşme yaşamaya ihtiyacı vardı onun. Ve oraya o yüzleşmeyi yaşamaya gelmek istiyordu zaten. Onu da yaptı. Sonra Peri bu mesafeli durma olayını sadece işinde değil özel hayatında da yaptığını fark ediyor. Bunu fark edince de aslında hayatını bunun üzerine kurduğunu fark edince onu aşmaya karar veriyor. İşte Peri'nin, Peri mesela neden bunu daha rahat aşabildi?
Çünkü Peri bunun farkında. Böyle bir avantajı var Peri'nin. Kendi kendine dile getirebiliyordu en azından. Ya mesela Gülbin'in ablası Gülhan, e, o da farkında ama kendi kendine dile getiriyor mudur bilmiyorum. Gülhan çok sert bir kabuk oluşturmuş dışarıda kendine. Karşı taraf yumuşadığında bile yumuşamamayı tercih etti. Ama Peri öyle değil. Peri zaten kaçıyordu yani. Katı bir şekilde değil, kaçarak gösteriyordu tepkisini. O yüzden de onun yumuşaması daha rahat oldu. Yumuşadı ve bir şeyleri değiştirdi gerçekten hayatında, kendinde, bakış açısında. Hayrunisa da kendi içinde kimliğiyle dış görünüş arasında bir mücadele veriyor. Aslında kim olduğunu, neyi sevdiğini, ne yapmak istediğini biliyor, farkında yani. Ama bunu ortaya çıkarabilecek cesareti yoktu. Kendi kimliğini saklamak zorunda hissediyordu kendini ailesinden dolayı. E sonunda onu aştı. O yolculuğu tamamladı Hayrunnisa'da. Bir de bana sanki Hayrunisa karakteri biraz otosansüre maruz kalmış gibi geldi. Bir şeyler eksik geldi o yüzden. Babası için de hoca karakteri aslında yine de böyle kendine bir sınırlar çizmiş ve onun içinde yalnızca yaşayan bir karakter değilmiş zaten. Hem orada gördük onu, hani kıza bir şey demedi. Hem de bütün bunlardan sonra adam o evde yaşamaya devam etmedi. Gitti karavanla daha özgür bir hayat yaşamayı tercih etti. Şimdi onun konumu için, konumu derken kastım şu, hani etrafın tarafından sevilen, saygı duyulan, ona gelip danışılan birisi ve birinin bundan vazgeçip başka bir hayat kurması gerçekten büyük bir cesaret. E hele de yani artık bütün düzenini oluşturmuş, hep böyle yaşamış bir insan için, o adam için çok daha zor olması gerekir. O adam çok büyük bir cesaret göstererek bundan çıkıp kendi başka bir hayat kurmaya karar veriyor. Cidden çok büyük bir adım. İşte bununla hoca karakterinin yeniliğe ve değişikliğe kapalı olmadığını görüyoruz. Bilmiyorum, bazı karakterlerden biraz daha az bahsettim. Onlarla daha az vakit geçirdim. Yani diyorum ya, hani bir insanla tanışıp vakit geçirmek gibiydi bu dizi izlemek. Benim için öyle bir deneyimdi yani. Bütün onlarla tanıştım. Az çok vakit geçirdim. Yani daha az anlattıklarım daha az vakit geçirdiğim için ancak bu kadar anlatabiliyorum onları da. Bu video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ne varsa her şey hatırımda. Sanki daha dünmüş gibi.